Merhaba arkadaşlar, Harfmat'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte asal çarpanlar ve asal çarpanlara ayırma yöntemlerini göreceğiz. Hazırsanız derse başlayalım. Arkadaşlar ilk başlığımız asal çarpanlar olacak. Tanımı okuyarak başlayalım. Demiş ki bir doğal sayının çarpanlarından asal olanlara bu tam sayının asal çarpanları denir. Biz ne yapmıştık arkadaşlar? İlk ders çarpan bulma yöntemini öğrenmiştik. İşte o yöntemden ne yapacağız? Çarpanlardan asal olanları belirleyeceğiz. Bunlar bizim için asal çarpanlar olacak. Ne yapalım, bunları örneklerle gösterelim. Şimdi kırk iki sayısını ele alıyorum. kırk ikinin çarpanlarını yazıyorum. bir, iki, üç, dört var mı arkadaşlar? Hayır, dört yok. Siliyorum. beş yok. altı var. altı çarpı yedi kırk iki yapar. yediyi yazdım. Daha sonra devam ediyorum. on dört var. yirmi bir var. kırk ikinin kendisi var. Ne yaptım arkadaşlar? kırk ikinin çarpanlarını yazdım. Eğer ki buralarda zorlanıyorsanız çarpanlar katların ilk videosunu mutlaka izleyin. Buradan ne yapacağım? Çarpanlarını yazdım. Asal olanları yuvarlak içine alacağım. iki asal mı? Evet. üç asal mı? Evet. Başka var mı? yediyi görüyorum. İşte bunlar arkadaşlar, bu yuvarlak içine aldıklarım. iki, üç, yedi. Bunlar benim için kırk ikinin asal çarpanları olacak. kırk ikinin asal çarpanları diye ne yaptım? Yazdım. Bu şekilde biz asal çarpanları belirliyoruz. Yanında bir örnek daha var. Onu da yapalım. yüz altmış beş sayısını ele alıyorum. yüz altmış beşin çarpanlarını yazıyorum. bir, iki olmayacak arkadaşlar. üç olacak. dört olmaz. beş olacak. Düşünüyorum altı, yedi, sekiz bunlar da olmuyor. dokuz olmuyor. on olmuyor ama on bir oluyor arkadaşlar. on biri on beşe çarparsam yüz altmış beş yapar. on beş de hemen ardından gelecek. Devam ediyorum. otuz üç ile beşi çarparsam ne yapacak? yüz altmış beş. Devam ediyorum. elli beş ile üçü çarparsam yüz altmış beş yapacak. En sonunda yüz altmış beş, yüz altmış beşin kendisi olacak. Şimdi arkadaşlar burada üçü görüyorum, beşi görüyorum, on biri görüyorum. Başka asal olduğunu göremedim. Sadece bunlar var. O zaman ben burada üçün, beşin, on birin ne olduğunu söyleyeceğim. yüz altmış beşin asal çarpanları olduğunu söyleyeceğim. Hatta şunu şöyle yapalım arkadaşlar. Sileyim, alta yazayım. Asal çarpanları olacak. üç, beş, on bir yüz altmış beşin asal çarpanlarıdır arkadaşlar. Devam edelim. Geldik asal çarpanlara ayırma kısmına. Burada da okuyalım arkadaşlar. Birden büyük ve asal olmayan her tam sayı asal çarpanların çarpımı şeklinde ifade edilebilir. Evet arkadaşlar, birden büyük olan ve asal olmayan tüm sayıları ben asal sayıların çarpımı biçiminde ifade edebilirim. Bunu örneklerle zaten göreceğiz. Bunun için çarpan ağacı Ağacı dedim ama biraz kötü telaffuz ettim. Doğru okuyalım. Çarpan ağacı veya asal çarpan algoritması, parantez içerisinde bölen listesini kullanacağız. Ama bölen listesi az kullanılıyor. Daha çok asal çarpan algoritması diye isimlendiriliyor. Şimdi bu iki yöntemi de size göstereceğim. Devam edelim. Çarpan ağacıyla başlayalım arkadaşlar. Çarpan ağacında örneği kırk olarak yazmışız. Başlayalım. Yapacağımız şey şu arkadaşlar. Sayıyı yazdık, kırkımızı yazdık. Buradan şöyle bir yol izleyeceğiz. İki tane ok çekiyorum. Burada ilk yapacağım şey en küçük asal sayı düşünmek. En küçük asal sayı hangisiydi? iki idi. Sola en küçük asal yazıyorum iki. ikiye bölünüyor mu? Evet. Yani iki bu sayının bir çarpanı mı? Evet. iki çarpı ne kırk yapacak? yirmi. O zaman buraya yirmi yazıyorum. Devam ediyorum. Şu ikiyi sola doğru uzatıyorum. Bazı kaynaklar bunu uzatmıyor ama uzatsanız iyi olur. Çünkü ağaç yapısını bu şekilde yakalayabiliyoruz. ikiyi uzattım. Aynı şekilde sağda yirmiyi bu sefer iki dal olarak ne yapacağım? Ayıracağım. Yine aynı şekilde kırktaki gibi sol tarafa şeyi düşünüyorum. En küçük asal sayı düşünüyorum. iki mi var en küçük asalımız? Evet. iki ile neyi çarparsam yirmi yapar? on tabii ki. onu yazdım. Ve daha bitti mi işim? Hayır. En altta asal sayıları yakalayana kadar bu işleme devam edeceğim. Şimdi tekrardan şu ikiyi uzatıyorum. Şu ikiyi de uzatıyorum. Bu sefer onu uzatıyorum. iki oluyor mu tekrar? iki çarpanı mı onun? Evet. ikiyi yazdım. Sağ tarafta neyi ne yazarsam, yani iki ile neyi çarparsam onu elde ederim. Tabii ki beş. beşi de yazdım. En alt sıraya dikkat ederseniz arkadaşlar, şuraya dikkat ederseniz hepsi asal oldu mu? Oldu. Hepsi asal olduğu anda duracağız arkadaşlar. Burada bulduğum şu sayılar benim asal çarpanlarım olacak. Ama şöyle yazacağım. kırkın asal çarpanlarını yazarken şöyle yazalım. iki, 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 beş değil, beş diye değil de şöyle yapacağım. iki ve beş diye yazacağım arkadaşlar. ikinin birden fazla olması ne yapmayacak? Benim asal çarpanlarımın sayısını, çeşidini değiştirmeyecek. iki ve beş var zaten, değil mi arkadaşlar? Aynı zamanda şuna da dikkat çekmek istiyorum. Çarpan ağacında en altta yazan şu sayıların çarpımı neyi verir arkadaşlar? kırkın kendisini iki çarpı iki çarpı iki çarpı beş kırkın kendisini verecek. Aynı zamanda üçüncü sıradaki şu sayıların çarpımı da aynı şekilde neyi verir? kırkı verir. Şu araya çarpımları yazabiliriz. İkinci sıradaki de aynı şekilde çarpımları kırkı verecektir. Bu çarpan ağacı yöntemi çok kullanışlı bir yöntem değil fakat ama direkt soru tarzı olarak bulunuyor. O yüzden burada detaylıca anlatmak istedim. Burayı anladıysanız bundan sonraki tüm çarpan ağacı sorularını rahatlıkla yapacaksınızdır. Ne yapalım arkadaşlar? Bizim için önemli olan ve yaygın kullanacağımız asal çarpan algoritmasına geçelim.
Şimdi asal çarpan algoritmasında altmış sayısını ele alacağız. Yapacağımız şey şu arkadaşlar. altmışı ele alıyoruz ya. altmışı yazıyoruz. Şöyle bir çizgi çekiyoruz. Ama zaten bu bizim için yapılmış. Yapılmışın üstünden gösterelim. Şimdi şu çektiğim çizgiyi sağıyla ilgileniyorum. Ben oraya altmışı bölen en küçük asal sayıyı düşünerek başlıyorum. Hangi sayım var? En küçük asalımız iki var. iki oluyor mu? Oluyor. O zaman iki ile başlıyorum. altmışı ikiye böldüm, ne yapar arkadaşlar? Direkt bölme yapıyorum. otuz yapar. Devam ediyorum. Sağ tarafa yine en küçük asal düşünerek devam ediyorum. iki oluyor mu? Evet, otuz ikiye bölünür. Yine o zaman devam edeceğim. on beş oldu. Tekrar ikiyi düşünüyorum. on beş ikiye bölünür mü? Hayır. Sıradaki küçük asalım ne var? üç var. üç ile devam edeceğim. on beşi üçe böldüm. Bölünür mü? Evet, beş olur. Sağa geçiyorum. iki yazamam. üç de yazamam. Ne yapacağım? beşi yazacağım. beşi beşe böldüm, bir. Arkadaşlar şu sol tarafta biri yakaladığınız anda ne yapacaksınız? Duracaksınız. Durduğunuzda sağ tarafa bakmanız yeterli. Sağ tarafta yazdıklarınız sizin soldaki sayınızın asal çarpanları olacak. O zaman ben buradan şunu yazıyorum. altmışın asal çarpanları diye yazarsam şöyle çok sağ tarafa yazdım. altmışın asal çarpanları yazıyorum arkadaşlar. iki, üç, beş. Arkadaşlar birden fazla iki var ama bir sefer alıyorum, ona dikkat edelim. Ne yaptım arkadaşlar? Asal çarpan algoritmasını bu şekilde uygulamış oldum. Yöntem hiç değişmeyecek. Çoğu zaman bu yöntemle asal çarpanları belirleyeceğiz. Çok kullanışlı bir yöntemdir. Burayı iyi anlayınız. Eğer ki tam anlamadıysanız geriye sarın, anlamaya çalışın. Kafanıza takılan yeri de yorumlarda sormayı unutmayınız. Sıradaki örneklere geçelim. Örnek üçe bakıyorum arkadaşlar. Örnek üçte seksen sayısını vermiş ve demiş ki aşağıdaki sayıların asal çarpanlarını bulunuz. He, seksen, üç yüz on beş, bin beş yüz kırk sayıları vermiş. Bunları ne yapacağım? Asal çarpanlarını bulacağım. Şimdi arkadaşlar seksen yazılmış, çizgide çekilmiş. Tamam. Ne yapıyordum? Sağ taraftan en küçük asal sayı düşünerek başlıyordum. En küçük asalım kaç? iki. seksen ikiye bölünür mü? Evet. O zaman devam ediyorum. seksen ikiye böldüm, kırk yapar. Sağ tarafta tekrardan ikiyi deniyorum. Oluyor mu? kırk ikiye bölünür. Evet, yirmi gelir. Tekrardan ikiye bölünür mü? Evet, on olur. ikiye bölüyorum, beş olur. üçe bölünür mü beş? Hayır. beşe böleceğim o zaman. Ne yaptım? Şurada biri yakaladım ve durdum. Bunu biraz pratikle çok hızlı şekilde yapabilecek konuma seviyeye gelirsiniz arkadaşlar. Pratik yaptıkça alışacaksınız. O zaman şöyle yapalım. seksenin çarpanları ne yaptım? Sağ tarafta belirlemiş oldum. seksenin çarpanları diye yazıyorum. iki, beş. Başka var mı? Yok arkadaşlar. Çünkü burada iki dört tane tekrar etmesi farklı bir asal çarpan sunmuyor. iki zaten iki değil mi? O yüzden ne yaptım? iki ve beş olarak asal çarpanları buldum. Alta geçiyorum üç yüz on beşe. üç yüz on beş ikiye bölünüyor mu arkadaşlar? Hayır. Sağ tarafta en küçük asal çarpanla başlıyordum ama en küçük asal sayıyla başlıyordum ama ikiye bölünmüyor. E ne yapacağım? Sıradakini düşüneceğim. üçe bölünüyor mu? Evet arkadaşlar, üçe bölünür. Böldüm. Ne olur arkadaşlar? yüz beş olur değil mi?
Burada eğer ki zorlanıyorsak gelirim şu sağda üç yüz on beşi üçe bölerim değil mi? Hemen burada işlemler yaparım. Ayıp değil, günah değil. <laughs> O zaman ne yapacağım? yüz beşi yazdım. Devam ediyorum. yüz beşi üçe bölebiliyor muyum? Evet, bölebiliyorum. Zaten ikiye bölünmeyeceğini anlıyorum. ikiye bölünseydi başta bölünürdü. Tek sayı zaten ikiye de bölünmeyecek. yüz beşi üçe bölüyorum. Ne yapar? otuz beş yapar. Tekrar kontrol ediyorum. üçe bölünüyor mu? Hayır. Sırada ne var? beş var. beşe bölünüyor mu? Evet. Bölünüyor. yedi oldu. yedi neye bölünür? Kendisine bölünecek. Asal çünkü değil mi? yediyi yediye böldüm. bir. Ne yaptım? Burada biri yakaladım ve durdum. O zaman şu sağ taraftakileri ne yapıyorum? üç yüz on beşin asal çarpanları diye yazıyorum. üç yüz on beşin asal çarpanları. Ne var arkadaşlar? üç var, beş var, yedi var. Bu şekilde yazmış oldum. Sıradaki örneğe geçiyorum. Örnek yaptıkça sizler de bol örnek çözdükçe hızlanacaksınız ve çok seri bir şekilde bunları bulacaksınız. Gözünüzü hiç korkutmasın bunlar. Şimdi bin beş yüz kırk sayısına geldim. Ne yapıyorum arkadaşlar? ikiye bölüyorum. Hatta şöyle kırmızıyı alalım. ikiye bölüyorum. Böldüm arkadaşlar, ne olacak? bin beş yüzü ikiye böldüm. yedi yüz elli, kırkı ikiye böldüm. yirmi. Ne yapacak? Sol taraf yedi yüz yetmiş yapacak değil mi? Devam ediyorum. ikiye bölünüyor mu? Evet. Bölünüyor. yedi yüzü ikiye böldüm. üç yüz elli, yetmiş ikiye böldüm. otuz beş. O zaman ne yapacak? üç yüz seksen beş yapacak. ikiye bölünür mü? Hayır. Tek sayı oldu. Peki üçe bölünür mü? üç yüz seksen beş biraz büyük değil mi? Şöyle kontrol edebilirsin. Rakamlarını topla. sekiz, beş daha on üç yapar. üçe ekle on altı. üçün katı değil. Bölünmeyecek ki. Ama sıradaki beşe bölünür. Neden? Son basamağı beş. Ne yaptım? Bölünebilme kuralları ile işimi kolaylaştırdım. Kendime yardım ettim. O yüzden ne yapıyorum? beşe bölüyorum. üç yüz seksen beşi beşe bölüyorum. üç yüz elli olsaydı yetmiş olacaktı. Artan otuz beş var. O zaman yetmiş yedi mi gelecek? yetmiş yedi olarak bulmuş oldum. Hesabıma dikkat ettiniz mi? üç yüz seksen beşi direkt bölemedim ama üç yüz elli ve otuz beş olarak düşündüm. üç yüz elliyi beşe böldüm. yetmiş yapar. otuz beşi beşe böldüm. yedi yapar. yedi, yetmiş artı yedi ne yapar? yetmiş yedi. Bu şekilde hesaplar yapabilirsiniz sizler de. yetmiş yediyi yediye bölüyorum ama silgiye aldım. Şöyle yediye bölüyorum. Ne yapar arkadaşlar? on bir yapar. on bir asal zaten en son kendisine bölecek ve bana sol tarafta biri verecek. Ne yaptım arkadaşlar? Sağ tarafta asal çarpanlarımı yazmış oldum. O zaman bin beş yüz, yine kalem silgiyi almışım. bin beş yüz kırkın asal çarpanları diye yazıyorum. Ne var? iki var, beş var, yedi var, on bir var. Bu şekilde yazmış oldum. Devam edelim arkadaşlar. Örnek dörde bakıyorum. Örnek dörtte aşağıda her bir harfin yerine yazılacak sayıları bulunuz diye bize söylemiş. Şimdi bunu çözdüğümüz örnek üstünden bir anlamaya çalışalım. Arkadaşlar örnek üçe bakarsak şöyle siyah aldım. Örnek üçte sekseni ikiye böldüm, kırkı verdi. kırkı ikiye böldüm, yirmiye verdi. Bu şekilde işlemlerimi devam ettirdim değil mi? Şimdi tersten gidersem eğer, mesela şu bire dikkat ediyorum. bir ile beşi çarpsam şu soldaki beşi verir mi? Evet. beş ile ikiyi çarpsam şu soldaki onu verir mi? Evet. on ile ikiyi çarpsam şu sağdaki soldaki yirmiyi verir mi? Evet. yirmi ile ikiyi çarpsam şu soldaki kırkı, kırk ile ikiyi çarpsam şu soldaki sekseni verir mi? Evet verir. Bu şekilde ne yapabilirim? Düşünebilirim. Ya da ne yapacağım? Örnek dörtte göstereyim diğer yöntemi. Birinci yöntemimiz bu olsun arkadaşlar. Şöyle hatta birinci yol diye yazalım. Birinci yol şu. Ben E sayısını bulmak için ne yapacağım arkadaşlar? Şöyle okla ilerleyeceğim. bir ile beşi çarpacağım. Neyi verecek bana? E sayısını. O zaman E sayısı beş. beş ile üçü çarpacağım. D'yi verecek on beş olacak. Ne oldu? D'yi de bulmuş oldum. on beş ile üçü çarpacağım. C'yi bulacağım. kırk beş olacak. kırk beş ile ikiyi çarpacağım. B'yi doksanı verecek. doksan ile ikiyi çarpacağım. yüz sekseni verecek. Yani ben birinci yolda A'yı ne yapabilirim? Bu şekilde rahatlıkla yüz seksen olarak bulabilirim. Bir diğer yolumuz şu arkadaşlar. Sileyim size diğer yöntemi de göstereyim. Birinci yöntemimiz kullanışlı ama kimisi ikinci yolu seviyor. Tercih sizin. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Burada şunu yapacağım arkadaşlar. Burada A'yı ikiye bölmüş, B sayısını bulmuş. B'yi ikiye bölmüş, C'yi bulmuş. Yani aslında birinci yola çok benziyor. Şöyle yapacağım. En sonunda geleceğim diyeceğim ki E'yi beşe bölmüşsün bir olmuş. Neyi beşe bölürsen bir yapar? beş olur. O zaman E beş olmalı. D'yi üçe bölmüşsün beş olmuş. O zaman D on beş olmalı. C'yi üçe bölmüşsün on beş olmuş. O zaman C kırk beş olmalı. Yani birinci yöntemin bölme yöntemiyle düşünülmüş hali gibi söyleyebiliriz. doksan olur deriz. A'yı ikiye bölmüşsün doksan olursa A yüz seksen olmalı şeklinde de ne yapabilirsin? Söyleyebilirsin. İki yöntem birbirine çok benziyor zaten. Birini bölen şeklinde düşünüyorsun. Diğerini tersten çarparak ilerliyorsun. Tercih senin, hangisini istiyorsan onu kullan. Yeter ki doğru uygula. Diğer örneğe geçelim arkadaşlar. Diğer örneğimiz şu arkadaşlar. Yine aynı şekilde bilinmeyen vermiş. Bizden A sayısını bulmamızı istiyor. Şimdi burada arkadaşlar birinci yolu kullanarak ilerleyelim. bir ile on biri çarpacağım. Bana F'yi verecek. on bir yazıyorum F yerine. on bir ile beş çarpıyorum. E'yi verecek. elli beş olacak. elli beş ile üçü çarpıyorum. Neyi verecek arkadaşlar? Bana yüz altmış beşi verecek. yüz altmış beş ile ikiyi çarpıyorum. Bakın yüz altmış beş ile ikiyi çarpmakta zorlanırsam yüz altmış ile ikiyi çarparım üç yüz yirmi. beş ile ikiyi çarparım on yapar. üç yüz yirmi ile onu topluyorum. üç yüz otuz olarak bulabilir miyim? Evet. Artık çarpma işlemini canınız nasıl istiyorsa öyle yapabilirsiniz. üç yüz otuz ile ikiyi çarpıyorum. Ne yapar? altı yüz altmış yapar. Şunu biraz daha güzel yazayım. Silemedim. altı yüz altmış diye yazdım. altı yüz altmışa ne yapıyorum? ikiyi çarpıyorum. altı yüz altı yüz bin iki yüz yapar. altmış altmış yüz yirmi yapar. bin iki yüz ile yüz yirmi o zaman bin üç yüz yirmi yapacak. Ha şurada gelip altı yüz altmış çarpı iki de yapabilirsiniz. Canınız nasıl istiyorsa o şekilde işlem yapın arkadaşlar. Buraları hallettik. Örnekleri bitirdik arkadaşlar. Bir notumuz var, onu yazalım. Notumuz şu arkadaşlar. Örnek üstünden göstereceğim. Şu bin beş yüz kırk sayısı üzerinden göstereyim. Hatta üç yüz on beşten de göstereyim. Şöyle arkadaşlar, şöyle yeşil aldım. Bir sayıyı asal çarpan algoritmasıyla, pardon şöyle söyleyelim. Bir sayının asal çarpan algoritmasıyla asal çarpanlarını bulurken şu sağda sayılar oluşuyor ya arkadaşlar. Asal çarpanları bulmamıza yardımcı oluyor. Aynı zamanda ben bunları birbiriyle çarparsam üç çarpı üç çarpı beş çarpı yedi. Bakalım bize neyi verecek? Şurası kırk beş yapar. kırk beş ile yediyi çarparsam bana üç yüz on beşi verecek arkadaşlar.
Bir de bin beş yüz kırk için düşüneyim. Şuradaki asal çarpanlarını şöyle biraz daha düzgün alıyorum. Şurada yazıyorum. iki çarpı iki çarpı beş çarpı yedi çarpı on bir. Şurası dört yapar, yirmi yapar. yirmi ile yedinin çarpımı ne yapacak? yüz kırk. yüz kırk çarpı on bir ne yapacak? bin beş yüz kırk yapacak. Bu da ne yaptı? Bana sayım verdi. Hmm, o zaman ne söyleyeceğim arkadaşlar? Şuraya notumu yazıyorum. Eğer ki bir sayıyı A sayısını diye şöyle yazalım. A sayısı yazdım. Şu sağda da asal çarpanlarını şöyle iki, üç, beş diye nokta nokta yazdım. Bu sağdaki sayıların çarpımı sağdaki asal çarpanların çarpımı neyi verecek arkadaşlar? Sayıyı verir diye yazıyorum. Bu da aklınızda bulunsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dersleri kaçırmamak için kanala abone olmayı, diğer arkadaşlarınıza ulaşması için de like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.